Arkadaşlar merhabalar. Bir bilgilendirme mesajı çekiyoruz. Şimdi Kredim Benim olarak biz bu işi profesyonel yıllardır yapıyoruz ve ben eski bankacıyım. Ve ekibimle beraber kredileri yapıyoruz. Toplama krediler, kartlar, krediler, KMH'lar, aklınıza gelen tüm kredi işlemleri, bankacılık hizmetlerine destek ve yardımcı oluyoruz. Ve bu işi biz vergi levhasıyla yapmaktayız. Öncelikle toplama kredilerde aldıktan sonra kredi kartlarınız, kredileriniz, KMH'lar tanımlanır. Hepsini görürsünüz ve işlemler bittikten sonra da iş bitiminde komisyonu toplam tutardan verirsiniz. Sonrasında istediğiniz zaman bu kredi kartı KMH'larını her zaman kullanabilirsiniz. Yani bundan evvel kullandığınız kredi kartınız, KMH'ınız ve krediniz nasılsa bu bankalar tanımladıktan sonra bu işlemleri siz istediğiniz zaman, istediğiniz yerde ister kredinizi, ister kredi kartınızı, ister KMH'ınızı istediğiniz yere aktarabilir, istediğiniz yerde, istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Yani toplama kredi biz 3-4 bankadan aldık da sonradan bizim kredi kartlarımız veya KMH'larımız iptal olur mu veya kullanabilir miyiz veya kullanamaz mıyız? Banka bu tanımlamaları yaptıktan sonra bunların hepsini istediğiniz zaman sadece gecikme icra takip olmadığı sürece istediğiniz zaman istediğiniz yerde kullanırsınız ki bloke olmaz. Yani herhangi bir hesabınız kapatılmaz. Sadece siz bunları düzenli eğer ödemeyi düşünüyorsanız düzenli ödediğiniz sürece istediğiniz zamana kadar, hatta limit artışlara kadar ne kadar puanınız artar, ne kadar düzenli öderseniz bunları kullanırsınız. Yani aklınızda herhangi bir şey olmasın. Biz bu toplama kredileri alıp ondan sonrasında biz bu kredi kartları, KMH'ları, kredileri kullanamayız mıyız? İşte siz bu limitleri tanımladınız. Kardeşim zaten senin bu puanın, gelirin durumuna göre yüksek limit alan kişiler bu limitleri aldıktan sonra istediği yerde bundan evvel kullandığınız kartlarınızı, kredinizi nasıl kullanıyorsanız aynı şekilde alırsınız, kullanırsınız. İster başka hesaba aktarırsınız. İstediğiniz yere alır kullanır. Anında istediğiniz yerde ister kullanın ister kullanmayın. Bu limitler size tanımladıktan sonra hiçbir şekilde sizden ne bloke olur, ne hesap kapatılır, ne de hiçbir şey olmaz. Yani aldığınız limitleri o gün kullandınız, bitti. Artık iş işten geçmiştir. O yüzden size burada herhangi bir şey olmaz. Lütfen bunları da dikkate alalım. Yani birkaç kişinin böyle internette ve sosyal medyada farklı farklı bilgiler kullanıp insanlara soru işareti bırakmasından dolayı biz de bu videoyu çekiyoruz. O yüzden Kredim Benim'i takip edin, abone olun. Puan nasıl arttırılır, kredi nasıl alınır, toplama kredi nasıl alınır, konut kredisi, ihtiyaç kredisi, taşıt kredisi, tüm bankacılık hizmetlerine size destek veriyoruz. Arayıp konuşabilir, bilgi alabilirsiniz, yardımcı oluruz. Ekibimizle beraber tüm bankalar ve bankacılık işlemlerinde sizlere yardımcı olmaktayız. Kredim Benim bir markadır. Lütfen abone olup takip edelim.